Çocuğu bu şekilde unutmuşlar mı?
Dur, acele etme oğlum.
Korktu çocuk tabii.
Olay, Konak ilçesinde bulunan Çankaya Katlı Otopark'ta meydana geldi. İddiaya göre, otomobilini otoparka park eden bir kadın, uyuduğu için 3 yaşındaki çocuğunu arabada bıraktı ve otomobili üstüne kilitledi. Bir süre sonra uyuyan çocuk, havasızlıktan bunaldı ve kilitli olduğu için de korktu. Küçük çocuğu fark eden vatandaşlar aracın kilitli olduğunu anlayınca durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine otoparka gelen itfaiye ekipleri, korkan çocuğu sakinleştirmeye çalıştı. Daha sonra otomobilin ön camı kırılarak kapının kilidi açıldı ve küçük çocuk dışarı çıkartıldı. Yaklaşık yarım saat otomobil içerisinde kilitli kaldığı anlaşılan çocuk, otoparka gelen annesine teslim edildi. Anne, uyuduğu için çocuğunu otomobilde kilitli bıraktığını söyledi.